İzmir Aziz Yohanna Katedrali'nde Efkaristiya Bayramı, İzmir Başepiskoposu Monsenyor Martin Metek kutsal yönetiminde birçok rahibin de katıldığı ayinle 30 Mayıs Perşembe günü kutlandı.
İzmir Aziz Yuhanna Katedrali'nde Efkaristiya Bayramı, İzmir Başepiskoposu Monsenyor Martin Metek kutsal yönetiminde birçok rahibin de katıldığı ayinle 30 Mayıs Perşembe günü kutlandı. Mısır'dan Çıkış kitabından ve Aziz Pavlus'un İbranilere mektubundan sözler okunduktan sonra Alsancak Rosario Kilisesi'nin başpapazı Peder Igor Barbini, Aziz Markus tarafından yazılan Mesih İsa'nın İncil'inden sözler okudu. Ardından günün anlam ve önemine ithafen Monsenyor Martin vaaz verdi. Evrensel duaların sonunda Monsenyor Martin bu sene İstanbul Havarisel Vekili Monsenyor Massimiliano Palinuro'nun rahipliğinin 25. yıl dönümünü, Buca Aziz Vaftizci Yuhanna Kilisesi'nin rahibi Peder Filipe de Kergorlay'ın 40. yıl dönümü, Meryem Ana Evi Başpapazı Fransisken Kapusen Peder Robert Bondea'nın 10. yıl dönümü ve İzmir Başepiskoposluğu Şansölyesi Peder Alessandro Ampirino'nun 5. yıl dönümü kutlamaları için dua istedi. Herkesin söylediği Tantum Ergo ilahisi eşliğinde katedralin çevresinde kutsal yürüyüş yapıldı ve aynı anda Efkaristiya önünde çiçek yaprakları serpildi. Önde rahipler elinde yakılı mumlarla, sonra Monsenyor Martin tarafından tutulan kutsal Efkaristiya ve sonunda tüm gelen cemaat katılımcıları yürüdüler. Yürüyüşün ardından Efkaristiya bahçede küçük bir masanın üzerine konuldu ve herkes tekrar dizleri üzerine çökerek tapındılar ve de birlikte farklı dualar ettiler.